Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir uyarı yapmaya geldim. Ölüyorum lan. Arkadaşlar, evden sakın sol ayağınızla çıkmayın. Bir şeyde görmüştüm. Sol ayakla çıkmak hayırsız diye deniliyordu. Ben inanmadım. Dışarıya çıktım. Çıkar çıkmaz arkadaşımı çağırmaya gittim. Dışarıya çıkmaz mevzu var diye kandıracaktım çocuğu. Gittim yanına, babası dedi: "Gir lan içeriye" dedi. Ben dedim: "Ah, sıçtık." İşte sonra şey oldu. Bunların evinde her gün ders yapılıyor. Ben de derse gelmek sevmiyorum. İnancımı yaşamak istiyorum ama böyle onların evinde böyle huzursuz yaşamak istemiyorum işte. Ben de işte diğer arkadaşımızı çağırmaya gittik eve. Onu da derse çağırmak için gittik. Gittiğimiz çok iyi oldu aslında. Çocuk dedi ben gelmeyeceğim dedi. On dediği sıra ben fırsatı buldum, kaçtım. Kaçtıktan sonra zaten devam edelim. Kaçtıktan sonra zaten şey oldu. Kaçtım mahallenin diğer tarafına doğru, eve doğru koşuyorum. Bir an durumda arkadaşım <laughs> belirdi. Küfür ettim, direkt kaçtım. Eve girdim. Huzursuzum, camdan dışarıya bakıyorum. Ne yoruldum be. Valla sakın sol ayağınızla dışarıya çıkmayın. Önce sağ ile adımınızı atın. Bu neydi ya? Ulan dışarıya mı çıktık? Ölüme mi gittik belli değil ya. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz.